Tersane, hesaplaşma saati beş yirmi beş. Tersanenin devasa beton koridorlarında yankılanan postalların sesi, yaklaşan bir fırtınanın habercisiydi. Davut ve Harun, yan yana ama aralarında uçurumlar varmış gibi sessizce ilerliyorlardı. Harun'un sol kolu sargılıydı, yüzündeki yanık izleri taze kanla parlıyordu. Elindeki tüfeği bir baston gibi kullanarak dengesini sağlıyordu. "Bana güvenmiyor musun?" diye fısıldadı Harun, sesindeki hırıltıyla. Davut, gözlerini karşıdaki silo binasından ayırmadan cevap verdi. "Sana güvenmiyorum Harun, ama Melda'ya olan nefretine güveniyorum. Bu şimdilik yeterli." Silo binasının girişinde, Melda'nın özel timinden üç kişi barikat kurmuştu. Davut durmadı. Sadece elindeki sinyal cihazının tetiğine dokundu. Az önce su deposundan inerken yerleştirdiği küçük patlayıcılar, binanın havalandırma kapaklarında infilak etti. Ortaya çıkan yoğun sis, giriş katını kör bir duman bulutuna hapsetti. "Şimdi," dedi Davut. İkili, sisin içine daldı. Silah sesleri, beton duvarlarda yankılanan metalik çığlıklara dönüştü. Davut, bir gölge gibi hareket ediyor, her mermisini hedefle buluşturuyordu. Harun ise yaralı olmasına rağmen eski bir canavar gibi dövüşüyordu, kontrolsüz ama öldürücü. Sorgu odası üst kat. Melda, aşağıdaki çatışma seslerini büyük bir sükunetle dinliyordu. Mihri, bağlı olduğu sandalyede kurtulmaya çalışırken Melda'nın gözlerindeki o ürkütücü parıltıyı fark etti. Melda, bir ressamın tablosuna son dokunuşu yapması gibi, masanın üzerindeki gümüş saplı bıçağı eline aldı. "Duyuyor musun Mihri?" dedi Melda, sesi neredeyse şefkatliydi. "Senin için geliyor. Ama yanında kimi getirmiş bak. Harun, sadakat, bu dünyada en çabuk çürüyen şeydir." Mihri, Melda'nın gözlerinin içine bakarak bağırdı. "Davut buraya senin için gelmiyor Melda. Buraya, senin kurduğun bu karanlığı bitirmeye geliyor. Kendini kandırmayı bırak." Melda, bıçağın ucunu Mihri'nin yanağında hafifçe gezdirdi. "Belki de. Ama bu binadan üçümüzün birden sağ çıkmayacağını ikimiz de biliyoruz." O sırada kapı, menteşelerinden koparcasına sarsıldı. İçeriye önce bir sis bombası, ardından da namlusundan ateş püskürten Davut girdi. Melda, çevik bir hareketle Mihri'nin arkasına geçti ve bıçağı kadının boğazına dayadı. "Dur orada," diye çığlık attı Melda. Davut durdu. Arkasından kan ter içinde Harun belirdi. Harun, karşısında Melda'yı görünce tüfeğini doğrulttu ama Davut eliyle onu engelledi. "Gitmene izin vereceğim Melda," dedi Davut. Sesi buz gibi, duygudan arınmıştı. "Mihri'yi bırak, dışarıdaki araçlardan birini al ve git. Bu iş burada bitsin." Melda kahkaha attı. "Gideyim mi? Beni bu kadar az mı tanıdın Davut?
Ben kazanamayacağım masadan kalkmam, o masayı yakarım. Melda'nın parmağı, masanın altındaki gizli bir butona doğru kaydı. Harun bunu fark etti. Davut, yapacak, binayı uçuracak, diye bağırdı Harun. Her şey bir saniyeden daha kısa bir sürede gerçekleşti. Harun, kendi hayatını hiçe sayarak Melda'nın üzerine atıldı. Melda şaşkınlıkla tetiğe basamadan Harun'un ağırlığıyla yere savruldu. Davut bu boşluğu değerlendirip Mihri'nin iplerini tek bir hamlede kesti ve onu korumak için yere kapaklandı. Harun ve Melda yerde boğuşurken, Melda'nın elindeki bıçak Harun'un göğsüne saplandı. Harun inledi ama geri çekilmedi, Melda'nın silah tutan elini betona sabitledi. Davut, götür onu, diye bağırdı Harun. Hadi. Davut, Mihri'yi kolunun altına alıp kapıya yönelirken son bir kez geriye baktı. Harun'un gözlerinde, o eski dağ gecelerindeki dostluktan bir parça, bir de derin bir huzur vardı. Borcunu ödüyordu. Davut, Mihri'yi koridora, merdivenlere doğru sürükledi. Dışarı sahil şeridi, beş elli beş. Davut ve Mihri binadan çıkıp yüz metre uzaklaşmışlardı ki, silo binasının en üst katı büyük bir gürültüyle infilak etti. Alevler şafak vaktinin kızıllığına karışırken, tersanenin paslı vinçleri bu son vedaya tanıklık ediyordu. Mihri dizlerinin üzerine çöktü, hıçkırarak yanan binaya baktı. Davut ise dimdik ayaktaydı. Yüzündeki kurum ve kan lekeleriyle batan bir imparatorluğun son enkazına bakıyor gibiydi. Cebinden telsizi çıkardı. Kulübedeki frekansa bağlandı. Karga, burası Kuzgun, sesi titredi ama devam etti. Güneş doğuyor Tufan. Hazırlanın. Eve dönüyoruz. Telsizin diğer ucundan Tufan'ın sevinç dolu bağırışı ve Serkan'ın derin nefesi duyuldu. Davut, Mihri'nin elini tuttu ve onu yerden kaldırdı. Uzaktaki dağ yoluna, sislerin arasındaki kulübeye doğru yürümeye başladılar. Arkalarında bıraktıkları yangın, sadece bir binayı değil, on yıllık bir intikamı da küle çeviriyordu.
Eski Avcı Kulübesi altı on. Aylin, kulübenin buz tutmuş camından dışarıya bakıyordu. Telsizden gelen o kısa, çatallı mesajdan sonra kulübedeki hava bir nebze olsun dağılmış, yerini gergin bir bekleyişe bırakmıştı. Şafak, ağaçların tepelerini soluk bir griye boyarken, içerideki sobanın çıtırtısı dışında ses yoktu. Aylin arkasına döndü. Serkan, yer yatağında yarı baygın, yarı ayık yatıyordu. Rengi iyice solmuştu ama nefes alışı daha düzene girmişti. Hemen yanında, küçük Ceren, Hüseyin amcanın eski ceketine sarılmış uyuyordu. Tufan, kapı eşiğinde oturmuş, elindeki boş kovanlarla oynuyordu. Gelecekler abla, dedi Tufan, sanki Aylin'in sessiz çığlığını duymuş gibi.
Davut geliyorum dediyse gelir. Aylin, kardeşine cevap vermedi. Elindeki temiz bezi son kez Serkan'ın alnındaki terleri silmek için kullandı. Serkan gözlerini araladı. O bakışlarda, yıllardır görmediği bir berraklık vardı, sanki yaklaşan ölüm ya da kaybetme korkusu, adamın içindeki o karanlık hırsı söküp atmıştı. Aylin, diye fısıldadı Serkan. Sesi bir rüzgar fısıltısı kadar zayıftı. Aylin geri çekilmek istedi ama Serkan, sağlam olan eliyle kadının bileğini tuttu. Dinle, belki bir daha fırsatım olmaz. Yorma kendini Serkan, kanaman tekrar başlayacak, dedi Aylin, sesini sert tutmaya çalışarak. Ama kalbi, o tanıdık sızıyla çarpıyordu. Maden ocağındaki o kasa, dedi Serkan, öksürerek. Davut'un bildiği yer. Orada sadece para yok. Melda'nın yerel ağla olan tüm bağlantıları, listeler, ödemeler. Hepsi bir hafıza kartında. Eğer bana bir şey olursa, o kartı Davut'a ver. O ne yapacağını bilir. Sizi ancak o kartla pazarlık yaparak özgür bırakabilirler. Aylin donup kaldı. Sen, sen bu kadarını biliyor muydun? Serkan acıyla gülümsedi. Ben sadece bir piyon değildim Aylin. Kendi oyunumu kurmaya çalıştım ama Melda benden daha büyüktü. Davut'u o yüzden aranıza soktum. Onun beni koruyacağını değil, sizin etrafınızda bir kalkan olacağını biliyordum. Aylin elini hızla çekti. Bizi korumak için bizi ateşe attın yani. Yine aynı Serkan. Hayır, dedi Serkan, gözlerinden bir damla yaş süzülürken. Siz zaten ateşin ortasındaydınız. Ben sadece ateşi söndürebilecek tek adamı çağırdım. Orman yolu altı kırk beş. Dışarıdan bir çalı hışırtısı geldi. Tufan anında silahını doğrulttu. Hüseyin amca köşedeki baltayı kavradı. Aylin, kızı Ceren, Tufan ile Aylin'in annesi Gülbahar'ın önüne siper oldu, eli belindeki küçük bıçağa gitti. Kapı yavaşça, gıcırdayarak açıldı. Önce soğuk bir rüzgar içeri daldı, ardından o tanıdık silüet. Davut, kolunun altında Mihri ile kapıdaydı. İkisi de birer hayalet gibi görünüyordu, üstleri başları iz, kan ve çamur içindeydi. Aylin, nefesinin kesildiğini hissetti. Davut'un gözleri odada gezindi, en son Aylin'in gözlerinde durdu. O bakışta bir zafer yoktu, sadece ağır bir yorgunluk ve, başardık, diyen o sessiz kabulleniş vardı. Mihri, Tufan'ın yardımıyla bir sandalyeye çöktü. Aylin hemen bir bardak su uzattı. Mihri suyu içerken elleri titriyordu ama gözleri Serkan'ın üzerindeydi. Davut, kapıyı kapatıp sürgüyü çekti. Sırtını ahşap kapıya yaslayıp yavaşça yere çöktü. Bakışları sobanın üzerinde ısınan demliğe takıldı. Harun nerede? Diye sordu Hüseyin amca, sesi titreyerek. Davut başını önüne eğdi. Harun, borcunu ödedi Hüseyin amca. Tersaneyi o havaya uçurdu. Odada bir anlık, ağır bir saygı duruşu gibi sessizlik oldu. Aylin, Davut'un yanına diz çöktü. Elini tereddütle adamın omzuna koydu. Davut'un üzerindeki ceket yanık kokuyordu. Bitti mi? Diye sordu Aylin, sesi neredeyse duyulmayacak kadar kısıktı.
Davut başını kaldırıp Aylin'e baktı. Yüzündeki bir çizikten sızan kanı umursamadan hafifçe gülümsedi. Bu round bitti Aylin. Ama Melda'nın gölgesi hala üzerimizde. Serkan'ın bahsettiği o listeyi almadan hiçbirimiz güvende değiliz. Aylin şaşkınlıkla geri çekildi. Sen nereden biliyorsun kaseti? Davut, bakışlarını yatakta yatan Serkan'a dikti. Çünkü o kasayı oraya ben koymuştum Aylin. Serkan sadece yerini bildiğimi biliyordu. Ama o kasanın ikinci bir anahtarı var ve o anahtar sende. Aylin elini boynuna götürdü. Yıllardır çıkarmadığı, annesinden kalan o eski, küçük gümüş kolyeye dokundu. Kolye ucu, aslında minyatür bir anahtardı. Yol ayrımı. Tam o sırada, uzaklardan helikopter sesleri duyulmaya başladı. Ama bunlar Melda'nın değil, devletin ya da daha büyük bir gücün habercisiydi. Vaktimiz az, dedi Davut, ayağa kalkarak. Güneş tam yükselmeden o maden ocağına ulaşmalıyız. Serkan'ı taşıyacağız. Aylin, Ceren'i uyandırdı. Küçük kız gözlerini ovuştururken Serkan'ı yaralı, Davut'u ise kan içinde gördü ama ağlamadı. Bu gecenin ondan çocukluğunu alıp götürdüğünü anlamış gibiydi. Kulübeden çıkarken, Aylin son bir kez arkasına, o sığındıkları eski ahşap eve baktı. İçeride bıraktıkları sadece anılar değil, eski hayatlarının enkazıydı. Şimdi, dedi Davut, ormanın derinliklerine giden patikayı işaret ederek. Gerçekten özgür olmak için yürümeye devam edeceğiz.